Kezban Hanım merhabalar, iyi akşamlar.
İyi akşamlar Enes Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim, sizler nasılsınız?
Ben de çok iyiyim.
Ürünlerle ilgili çok güzel sonuç aldığınızı duydum ben bugün.
Evet, evet.
Eskişehir'deydim. Geçerken de buraya özellikle uğramak istedim. Bozüyük'te sizin olduğunuzu söylediler.
Teşekkür ederim.
Bir haftada inanılmaz sonuçlar aldığınızı dile getirdiler.
Evet.
Sırf onun için sizle tanışmak için geldim.
Hı hı,
Ee, sizlerden, özellikle sizden ricam, ne tarz bir kronik rahatsızlığınız vardı?
hı hı.
Bizim ürünlerimizi ne zamandır kullanıyorsunuz? Kullandıktan sonra neler yaşıyorsunuz? Onları çok merak ediyorum ben. Ve bunu da özellikle video çekmek istedim ki sizin gibi problemi olan arkadaşlarımıza, insanlarımıza vesile olabilelim.
Teşekkür ederim bana bu fırsatı sunduğunuz için. Ee, on altı senedir diyabet ve e, hipertansiyon, alerjik astım hastasıyım. Ee, yıllardır mücadele ediyorum.
Hı hı.
Ee, daha iyi yaşayabilmek için takiplerimi, kontrollerimi bırakmıyorum. Ama bir hafta öncesinde Mustafa Bey sayesinde e, Smart Patch ve Omega e, bantlar, bantlarıyla tanıştım.
Smart Patch ve Omega ile. Tamam.
Bir haftadır bu bantları kullanıyorum.
Süper.
Şu anda çok rahatım. Ee, benim için en önemli olan e, çalışma hayatım olduğu için e, gözlerimin çok iyi görmesiydi.
Hı hı.
Maalesef şeker hastalarında böyle bir sıkıntı var. Şekeri yüksek olduğu için gözler net görmüyor.
Hı hı.
Benim için en önemlisi buydu. Ee, bir haftadır kullanıyorum. Ee, şu anda görüşüm çok net. Ee, bantları düzenli kullanıyorum. Ee, insülin almayı bıraktım.
Normalde kaç kez kullanıyordunuz günde?
Günde sabah akşam yirmi cc olmak şartıyla kırk cc insülin kullanıyordum. Artı iki tane de bin miligramlık tablet haplarım vardı.
Hı hı.
Ee, şu ana kadar bir hafta süresince bunları kullanmadım.
Peki size Mustafa Bey mi dedi bunları bırakın diye?
Hayır. Hayır. Ben kendimi kontrol etmek için acaba ne kadar e, ürün bana destek olacak bunu görebilmek için kontrollü e, e, bir şekilde kullanmaya başladım.
Hı hı. Kullanmaya devam ettiniz.
E, insülini de kullanmıyorum, tabletlerimi de kullanmıyorum. E, insülin ve tablet kullanırken şekerim beş yüzün altına inmezken dört yüzü gördüğümde mutlu olduğumda şu anda insülin ve tablet almamama rağmen e, üç yüzleri gördüğüm için daha da mutluyum.
Hı hı. Süper. Çok iyi.
Ve bu düzenli kullanmaya devam ettiğim sürece bunun daha daha iyi sonuçlar vereceğine de eminim.
İnanıyorsunuz yani.
Çok
Peki ağzınıza sağlık. İnşallah e, sizin gibi olan insanlarımıza, çevremizdeki dostlarımıza, şeker rahatsız olan kişilere paylaşalım ki onlar da bu ürünü kullanmaya başlasınlar.
teşekkür ederim. İnşallah. İnşallah.
Onlara da vesile olmak adına ben bunu çektim.
İnşallah. Teşekkür ederim.
E, umarım paylaşmamda sizin için bir mahsur yoktur.
Hiçbir sakınca yok.
Yeter ki birilerine vesile olalım. Amacımız bu.
Tabii ki. Tabii ki.
Çok sağ olun. Ağzınıza sağlık. Görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere.